Gazla freni karıştırdı, sonuç feci oldu. İki kişiyi altına aldı, zor durdu.
Kaldırımda konuşuyorlardı. Kendilerini bir anda yerde buldular. Kaçacak fırsatları bile olmadı. Direksiyonda kırk altı yaşındaki Yasemin Keserci vardı. Yeni yeni araç kullanıyordu. Yani acemi şofördü. Virajı döndü, fren yapmak istedi. Ama onun yerine gaza bastı. Önce kaldırımdaki iki kişiye çarptı. Ardından da iş yerine daldı. Ancak ondan sonra durabildi. Mucizevi bir şekilde kazadan kurtuldular. Hatta kaputun üzerinde sürüklenen adam hemen ayağa kalktı. Ancak öfkeden de deliye döndüler. Belli ki sinirlerini sürücüden çıkartacaklardı. Direksiyonda Yasemin Keserci'yi görünce geri adım attılar. İki yaralı hastaneye götürüldü. Keserci ise gözaltına alındı. Ardından da serbest kaldı.